Suriye İçişleri Bakanlığı Tedmur'da ABD askerlerine gerçekleşen saldırı sonrası DAEŞ'e karşı büyük bir operasyon başlattıklarını ve şu ana kadar 5 şüphelinin yakalandığını duyurdu ve ayrıca dün gece saatlerinde Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin geçmiş olduğu görüntülere göre SDG Madan Ganim El Ali hattına yönelik sevkiyatlar gerçekleştirdi ve bu takviyeler Rakka'daki Ganim El Ali cephe hattına direkt olarak konuşlandı denildi. SDG ise bugün yapmış olduğu açıklamada Kobani çevresi de dahil olmak üzere Rakka'nın genelinde DAEŞ'e karşı bir operasyon başlattığını duyurdu ki dün gece saatlerinde de Suriye'nin çeşitli noktalarında saldırılar düzenlendi. Şimdi Suriye İçişleri Bakanlığı yapmış olduğu açıklamada Güney İdlib kırsalındaki Marat en-Numan kentinde silahlı kişilerin açtığı ateş sonucu iç güvenlik güçlerinden 4 personel hayatını kaybetti. Biri de yaralandı dedi. İçişleri Bakanlığı'nın bu açıklaması sonrası bir saldırı haberi de Halep'ten geldi. Halep'in batısındaki Dara Azza kenti çevresinde Şam'a bağlı 80. Tümen'e bağlı birliklere saldırıların düzenlendiği ve bazı askerlerin yaralandığı bildirildi. Şimdi Donald Trump'tan da Suriye'deki saldırıya dair yeni açıklamalar geldi. Donald Trump, Suriye'de bir saldırı oldu ve 3 büyük vatanseverimiz kötü insanlar tarafından öldürüldü. Bunu Suriye hükümeti değil IŞİD yaptı. Suriye hükümeti bizim yanımızda savaştı ve Suriye Cumhurbaşkanı da bizim yanımızda savaştı dedi. Ve sözlerinin devamında da Trump, size şunu söyleyebilirim ki Suriye'de bu eylemi gerçekleştirenlere çok büyük zarar verilecek. Bireysel birini öldürdüler ama gelecekte ortada çok büyük bir karşılık olacak dedi. Yani önümüzdeki günlerde DAEŞ'e yönelik uluslararası koalisyonun harekete geçeceğini ifade ediyor Donald Trump ve Ahmet Şara'yı sürekli vurgulayarak Ahmet Şara bizim yanımızda, Suriye hükümeti bizim yanımızda, bu saldırıyı onlar değil IŞİD, DAEŞ yaptı diyor. Şimdi Trump'ın bu açıklamalarının yanı sıra dün Suriye-Lübnan sınırında da bir çatışma çıktı. Şimdi Lübnan ordusuyla Suriye Genel Güvenlik Güçleri arasında yaklaşık 20 dakika süren çatışmaların ardından Lübnan Güvenlik Kaynakları Şarkul Avsat Ajansı'na yapmış olduğu açıklamada Lübnan tarafının Suriye istihbaratı ile iletişime geçtiğini ve yanlış anlaşma, yani yanlış anlama olduğunu ve bu cevabı verdiğini bildiriyor. Yani 20 dakikalık bir çatışma yaşanıyor Suriye ile Lübnan arasında ve daha sonra Lübnan tarafı Suriye istihbaratı ile iletişime geçerek bir yanlış anlaşılmadan kaynaklı bu çatışma çıktı diyor. İlginç aslında. Şimdi SDG'de bir teklif iletildiği belirtiliyordu. Daha doğrusu geçtiğimiz hafta Suriye Savunma Bakanı Murhaf Ebu Kasra Al Arabi'ye yapmış olduğu açıklamada SDG'ye ayrıntılı bir teklif ilettik demişti. Ancak SDG cephesi de Al Hadat'a yapmış olduğu açıklamada bize ulaşan bir teklif yok demişti. Tabi bu tartışmalar devam ederken bugün ilginç bir üst üste aslında yapılan açıklamalar oldu. Serbestiyet haber sitesinin haberine göre resmen açıklanmayan pakete göre teklif askeri, siyasi ve ekonomik alanlarda kapsamlı düzenlemeler içeriyor ve Washington merkezli, şöyle ifade edeyim, Washington merkezli Orta Doğu Enstitüsü Suriye Programı Direktörü Charles Lister ise bu masadaki anlaşmanın maddelerini yazdı bugün. Charles Lister'ı hepiniz aslında yakından takip ediyorsunuz. Daha doğrusu yakından tanıyorsunuz. Nasıl diye soracak olursanız kısa bir süre önce CENTCOM komutanı Brad Cooper'ın konuşma yaptığı konferansı düzenlemişti. Hatta Brad Cooper'ın, yani CENTCOM komutanının açıklamalarını Cuma günü ben de sizlerle paylaşmıştım. Hatta şöyle bir hatırlatmada da bulunayım. Charles Lister ABD ziyareti sırasında Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'yı panelde ağırlayan isim ve bugün Charles Lister X hesabından yapmış olduğu paylaşımda görüşmelere dair bilgiler ve SDG'ye önerilen maddeleri yazdı ve X hesabında şu ifadeleri kullandı. Önerilen anlaşmanın ayrıntıları henüz kamuoyuna açıklanmadı. Ancak görüşmelere yakın kaynaklara göre pakette şu başlıklar yer alıyor. 3 ordu tümeninin entegrasyonu, İçişleri Bakanlığı bünyesinde Asayiş ve YPJ'nin sisteme dahil edilmesi, Kürtler için tam yurttaşlık eşitliği ve sivil haklar, Kürtçenin ulusal dil statüsü kazanması, yerinden edilmiş kişilerin geri dönüşü, Kürt bölgelerine doğrudan yabancı yatırımların ve kamu gelirlerinin nüfusla orantılı şekilde yönlendirilmesi, savunma ve İçişleri dahil olmak üzere bakanlık ve üst düzey devlet pozisyonlarında Kürtlerin temsili. Aslında bu maddeler SDG tarafından da sürekli dile getirilen maddeler. Ancak mesela işte 3 tümen şeklinde entegrasyon sürecine Şam'ın şiddetle karşı çıktığını söylüyor SDG cephesi. Hatta bir diğer madde şöyle ifade edeyim. YPJ ile Asayiş'in sisteme dahil edilmesi. YPJ konusunda özellikle Şam hükümetinin katı bir tavrı olduğunu da söylüyor SDG. Ama şunu özetle ifade etmek gerekir. Yani bu sıralanan maddeleri Şam hükümeti SDG'ye teklif edecekse SDG'de zaten bu maddeleri sıralıyor. Şimdi bir de tabii Şam'da yapılan kapalı çalışma grubu toplantılarına rağmen sahada bir adımın atılmaması ve hareketsizlik sahadaki gerilimi kademeli olarak arttırdı ve Plan B seçeneğini yeniden gündeme taşıdı diyor Charles Lister ve analiste göre SDG'ye askeri tümenler, tam Kürt hakları, bakanlık görevleri, savunma ile İçişleri Bakanlıklarında komuta pozisyonları teklif edilmiş olmasına rağmen hala bir ilerleme sağlanmış değil. Charles Lister, Şam yönetiminin 31 Aralık itibarıyla çerçeve anlaşmayı geçersiz saymaya hazırlandığını, Türkiye cephesinde de sabrın tükendiğini ifade ediyor ve Lister'a göre SDG'nin Esad rejiminin devrilmesinin birinci yıl dönümüne ilişkin kutlamaları yasaklaması ve Kuzeydoğu Suriye genelinde askeri tünel inşaatını sürdürmesi de gerilimi besleyen konular arasında diyor. Yani özetle diyor ki Charles Lister, ki Ahmet Şara'yı sürekli aslında överek, övgülerle bahseden bir isim. Hani onu da en azından bir dipnot olarak hazır onu konuşuyorken eklemiş olayım programa. Charles Lister diyor ki bu teklifi ayrıntılı bir şekilde SDG'ye iletmesine rağmen SDG şu anda herhangi bir dönüş yapmış değil. Tünel kazmaya devam ediyor. Esad'ın yani devrilmesinin birinci yıl kutlamalarını da işte yasaklaması, SDG'nin aynı zamanda sessiz kalması, yani Şam hükümetiyle Türkiye'nin sabrını da tüketiyor diyor. Maddelerin ardından bu açıklamalarda da bulunuyor. Şimdi İsrail'in i24 kanalı da bugün Thomas Barrack Netanyahu ile bir görüşme yapacağını açıkladı. Hatta İsrail'in i24 kanalı geçmiş olduğu haberde şu ayrıntıları da veriyor. ABD'nin Suriye özel temsilcisi Thomas Barrack bugün Netanyahu ile yapacağı görüşmede İsrail'in Suriye'deki faaliyetlerine ilişkin kırmızı çizgileri belirleyecek. Washington, İsrail'in ard arda düzenlediği operasyonların Suriye'de rejimin çökmesine yol açmasından endişe duyuyor ve endişe ediyor ve iki taraf arasında bir güvenlik anlaşmasına varılmasını istiyor. ABD yönetimi Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'yı Suriye'yi istikrara doğru itmeye çalışan bir müttefik olarak görüyor. Bu nedenle onun yönetimini zayıflatacağını düşündükleri her türlü adımdan kaçınmak istiyor deniliyor.
Yani Thomas Barrack Netanyahu'ya yani bu operasyonlarını, bu Şam'a yönelik hamlelerini durdur diyeceği belirtiliyor. Ancak geçtiğimiz hafta ve hafta sonu İsrail medyası Netanyahu ile ilgili bazı haberler yazdı. Aslında dedikodu niteliğinde haberlerdi. Netanyahu'nun Thomas Barrack'tan haz etmediği ve yapılan görüşmelerde sert bir tutum sergilediği belirtildi. Hatta bazı bazı gazeteciler bunu bir iddia olarak değil, yaşanmış bir olay olarak anlattı. Ancak dediğim gibi İsrail medyasında iddia olarak dile getirilen dedikodulardı. Bunu ifade edeyim. Tabii yani Thomas Barrack'tan Netanyahu haz ediyor mu diye soracak olursanız hayır, kesinlikle haz etmiyor. Çünkü Thomas Barrack İsrail'in Suriye'de yapmış olduğu veya yani Suriye'de gerçekleştirmiş olduğu operasyonları sürekli dünya kamuoyunda da eleştirip tepki gösteren bir pozisyonda. Haliyle Netanyahu'nun ya da İsrail cephesinin Netanyahu'ya sempati beslemesi mümkün değil. Şimdi Hakan Fidan da yine yeni açıklamalarda bulundu. Kısaca aktaracağım birkaç cümleyle. Suriye'de işimiz daha yeni başlıyor dedi Dışişleri Bakanı ve 16. Büyükelçiler Konferansı'nda yaptığı konuşmada Suriye'deki gelişmelere geniş yer ayırarak rejimin devrilmesiyle Suriye halkı için yeni bir umut sayfası açıldı. Dış müdahalelerden arınmış istikrarlı bir Suriye bölgemiz için büyük bir artı değer olacaktır dedi ve Fidan sözlerinin devamında da ancak Suriye'de işimiz aslında yeni başlıyor. Biz inanıyoruz ki dış müdahalelerden arınmış istikrarlı bir Suriye bölgemiz için büyük bir artı değer olacaktır. Ve ancak tüm bunlarla beraber hani İsrail'in yine mevcut operasyonlarıyla Suriye'nin istikrarının tehlikeye atıldığını da ifade ederek Türkiye bu süreçte ve kardeş Suriye halkının yanında olmaya kararlılıkla devam edecektir dedi Hakan Fidan yapmış olduğu açıklamalarda. Gelişmeleri konuşmaya, paylaşmaya devam edeceğiz. Suriye ve Suriye ile ilgili gündem bugün bunlarla sınırlıydı. Gelişmeleri takip etmek ve bir sonraki programımızdan haberdar olmak için de lütfen beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini mutlak tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.